Tavan yoktu. Evet. Borular patlayınca bu borular komple gitmişti. Bunu yeni yaptırdık. Pano yoktu komple. Pano devrilmişti.
Bugün Kepez bölgesindeyiz. Bütün ekiplerimiz hafta sonu da sahadalar, balçık temizliği, evlerin temizliği, eşyaların taşınması. Bunları başkanımızın talimatıyla şimdi takip ediyoruz. Bu işin sadece temizlikle kalmayacağını, ayni ve nakdi yardımların, zararlarının temini konusunda da karınca kararınca gücümüz neye yetiyorsa yardımcı olacağımızı onlara ilettik.
Belediyemiz olsun, çalışanları olsun gayet güzel ilgilendiler. Sağ olsunlar, bize yardımcı oluyorlar ve halen de devam ediyorlar. Allah bir daha göstermesin.
Büyükşehir Belediyesi geldi. Diğerleri yani ilk iki gün kimse yoktu.
Yaraların sarılması konusunda da çalışmalarımız devam ediyor. En kısa sürede bu yaraları birlikte saracağız.
Antalya için çalışıyoruz.